Ahde vefa.
HazretiÖmer arkadaşlarıyla sohbet ederken huzura üç genç girerler. Derler ki, ey halife, bu aramızdaki arkadaş bizim babamızı öldürdü. Ne gerekiyorsa lütfen yerine getirin. Bu söz üzerine HazretiÖmer suçlanan gence dönerek söyledikleri doğru mu diye sorar. Suçlanan genç der ki, evet doğru. Bu söz üzerine HazretiÖmer anlat bakalım nasıl oldu diye sorar. Bunun üzerine genç anlatmaya başlar. Ben bulunduğum kasabada hali vakti yerinde olan bir insanım. Ailemle beraber gezmeye çıktık. Kader bizi arkadaşlarım bulunduğu yere getirdi. Affedersiniz, hayvanlarımın arasında bir güzel atım var ki, gören bir defa daha bakıyor. Hayvana ne yaptıysam bu arkadaşlarım bahçesinden meyve koparmasına engel olamadım. Arkadaşlarım babası içeriden hışımla çıktı, atıma bir taş attı. Atım oracıkta öldü. Nefsime bu durum ağır geldi. Ben de bir taş attım, babası öldü. Kaçmak istedim fakat arkadaşlar beni yakaladı. Durum bundan ibaret. Bu söz üzerine HazretiÖmer, söyleyecek bir şey yok, bu suçun cezası idam. Madem suçunu da kabul ettin dedi. Bu sözden sonra delikanlı söz alarak, efendim bir özrüm var diyerek konuşmaya başladı. Ben memleketinde zengin bir insanım, babam rahmetli olmadan bana epey bir altın bıraktı. Gelirken kardeşim küçük olduğu için saklamak zorunda kaldım. Şimdi siz bu cezayı infaz ederseniz, yetimin hakkını zayi ettiğiniz için Allah indinde sorumlu olursunuz. Bana 3 gün izin verirseniz, ben emaneti kardeşime teslim eder gelirim. Bu 3 gün içinde yerime birini bulurum der. HazretiÖmer dayanamaz der ki, bu topluluğa yabancı birisin, senin yerine kim kalır ki? Sözün burasında genç adam ortama bir göz atar. Der ki, bu zat benim yerime kalır. O zat Hazreti Peygamber Efendimizin en iyi arkadaşlarından Amr İbni As'tan başkası değildir. HazretiÖmer Amr'a dönerek, ey Amr, delikanlıyı duydun der. O yüce sahabi, evet ben kefilim der ve genç adam serbest bırakılır. Üçüncü günün sonunda vakit dolmak üzere ama gençten bir haber yoktur. Medine'nin ileri gelenleri Hazreti Ömer'e çıkarak gencin gelmeyeceği, dolayısıyla Amr İbni As'a verilecek idam yerine maktulün diyetini vermeyi teklif ederler. Fakat gençler razı olmaz ve babamızın kanı yerde kalsın istemiyoruz derler. HazretiÖmer kendinden beklenen cevabı verir der ki, bu kefil babam olsa fark etmez, cezayı infaz ederim. Amr İbni As ise tam bir teslimiyet içerisinde der ki, biz de sözümün arkasındayız. Bu arada kalabalıkta bir dalgalanma olur ve insanların arasından genç görünür. HazretiÖmer gence dönerek der ki, evladım gelmeme gibi önemli bir nedenin vardı, neden geldin? Genç vakurla başını kaldırır ve ahde vefasızlık etti demeyesiniz diye geldim der. HazretiÖmer başını bu defa çevirir ve Amr İbni As'a der ki, ey Amr, sen bu delikanlıyı tanımıyorsun, nasıl oldu onun yerine kefil oldun? Amr İbni As, vakurla kanımızı donduracak bir cevap verir. Bu kadar insanın içerisinden beni seçti. İnsanlık öldü dedirtmemek için kabul ettim der.
Sıra gençlere gelir, derler ki, biz bu davadan vazgeçiyoruz. Bu sözün üzerine HazretiÖmer, ne oldu, biraz evvel babamızın kanı yerde kalmasın diyordunuz, ne oldu da vazgeçiyorsunuz der. Gençlerin cevabı da dehşetlidir, merhametli insan kalmadı demeyesiniz diye.
HazretiÖmer ve Yahudi.
Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde Peygamber Efendimizin dostlarından Sa'd bin Ebi Vakkas Şam valisiydi. Vali Şam'da bir camiyi genişletirken Şam Yahudilerinden birinin arsasına vermek istemediği halde parasını göndererek el koymuştu. Yahudi durumunu bir Müslüman komşusuna anlattı. Komşusu Yahudi'ye, sen Medine'ye git, orada Halife Hazreti Ömer'e derdini anlat dedi. Yahudi bin bir zorluklarla Medine'ye gitti. Hazreti Ömer'i sordu. Şu ağacın altında gölgelenen zat Hazreti Ömer'dir dediler. Yahudi derdini anlatınca HazretiÖmer oradan aldığı bir yassı kemik üzerine, ben Nuşirevan'dan az adil değilim diye yazdı. Yahudi'ye bunu valiye vermesini söyledi. Yahudi Şam'a geldi. Fakat Hazreti Ömer'in sade ve mütevazı haline ve Şam valisinin ihtişamlı yaşantısına bakarak bu iş olmaz diyordu içinden. Nihayet Yahudi, Vali Sa'd bin Ebi Vakkas'a altında Hazreti Ömer'in imzası bulunan ve kemik üzerine yazılmış yazıyı verdi. Yazıyı okuyunca vali başını yere eğip biraz düşündü. Rengi benzi sapsarı olan ve eli ayağı titreyen vali Yahudi'ye, "Git arsan senindir" dedi. Yahudi, valiye bu yazıdan neden bu kadar etkilendiğini sorunca vali, "Biz Hazreti Ömer'le 200 deveyle İran'a ticarete gitmiştik. Eşkıyalar develerimizi elimizden aldılar. Bir hana gittik yatmaya ve derdimizi de hancıya anlattık. Hancı bize Kral Nuşirevan'a gidip meselemizi ona anlatmamızı söyledi. Nuşirevan'ın huzuruna çıktık, tercüman aracılığıyla derdimizi anlattık. Bize birer kese altı vererek haydi gidin dedi. Biz yine hana geldik, hancı ne oldu deyince durumu ona anlattık. Hancı bizi yanına aldı ve beraber Kral Nuşirevan'ın huzuruna çıktık. Biz derdimizi krala tekrar anlattık. Hancı da tercümanlığımızı yaptı ve develerimizi alanların şeklini, şemailini, elbiselerinin rengine ve biçimine varana kadar anlattı. Nuşirevan bize bu defa ikişer kese altın verdi ve akşama kadar develer size teslim edilir. Siz de yarın burayı terk edin. Ancak şehir dışına ayrı ayrı kapılardan çıkın, aynı kapıdan çıkmayın dedi. Aynı günün akşamında develerimiz bize teslim edildi. Ertesi gün benim şehri terk ederken çıktığım kapının önünde idam edilmiş iki adam ipte sallanıyordu. Bunlardan birisi Nuşirevan'ın büyük oğluna, öbürü de kralın başvezirine aitti. Çünkü develerimizi onlar gasp etmişlerdi. Hazreti Ömer'in çıktığı kapıda ise idam edilmiş bir ceset ipte sallanıyordu. Bu cesette bize ilk tercümanlığı yapan ve gaspçıları korumak için anlattıklarımızı eksik ve yanlış tercüme ederek Nuşirevan'ı yanıltan tercümana aitti.
Şimdi konuyu anladın mı? Halife HazretiÖmer bana bu yazısıyla, adil ol, ben de senin gözünün yaşına bakmam. Nuşirevan'ın suçlu olan oğlunu, vezirini ve tercümanını idam ettirdiği gibi ben de seni idam ederim demek istiyor dedi.
Hazreti Ömer'i ağlatan çoban.
HazretiÖmer bir gün yine yolları eline dolayıp çölde koyun otlatan bir çobanın yanına gitti. Baktı ki çoban 10-12 yaşlarında bir çocuk. Ama yüzü Zühre'nin sevinci gibi pırıl pırıl, tepeden tırnağa iman ve heybet abidesi bir kul. HazretiÖmer hemen o güzel yavruyu yanına çağırdı. Önünde ufak bir tas içinde bulamaç gibi bir yiyecek duruyordu. Yavrucuğum dedi, gel beraber yiyelim. Çölün insanı arı gibi sokan sıcağın altında ve bunaltıcı hararete rağmen çocuk nafile oruç tutuyordu. Kuruyan dudakları usul usul kıpırdadı. Size afiyet olsun. Ben oruçlu olduğumdan yemek yiyemeyeceğim. Büyükler büyüğü sordu. Ah çocuğum, bu sıcakta nasıl oruç tutuyorsun? Buna büyüklerin bile gücü yetmez. Kulluk şuuruna eren, gönlü hikmet nuru ile pırıldayan çocuk şu karşılığı verdi. Ahretim için bir azık olur düşüncesindeyim. Hazreti Halife gönlünden bir ah etti ve onu daha değişik bir tecrübeye tabi tuttu ve dedi: Bana şu koyunlardan biraz süt verir misin? Çocuk tebessümle cevap verdi. İşte buna imkan yok. Hayır, veremem. Ama niçin? Bunun için ki bu koyunların sahibi ben değilim, bunları ücretle güdüyorum. Efendim bana sütü ne yaptığımı sorar. Koyunun sütü yoktu veya döküldü der, efendini kandırırsın. Çocuğun yüzünde birden celal şimşeği belirdi ve hiddetle sesini yükseltti. Ben belki efendimi bu sözlerle aldatabilirim. Ya sonra? Her an her halimize vakıf olan ve şu anda da konuşmalarımızı işiten Rabbimi nasıl kandırabilirim? Ona nasıl cevap verebilirim? Söyler misin? Çünkü ben onun kuluyum ve ona döneceğim. HazretiÖmer radıyallahu anh'ın gözleri yaşlarla doluverdi. Tam istediği gibi birini bulmuştu. Çölde koyun otlatan bir çoban böyle olursa artık şehirde nasıl olmaz?
Hazreti Ömer'in tevazusu.
Yine müminlerin emiri HazretiÖmer radıyallahu anh müstesna bir tevazu ve mahviyet içinde yaşardı. Mesnevi'de geçen şu kıssa onun bu halini ne güzel aksettirir. Rum elçisi Medine-i Münevvere'ye siyasi bir görüşme için gelir. Halife Hazreti Ömer'in sarayını sorar. Sorduğu kimseler ona, halifenin adı emir ve halife olarak bütün cihana yayılmışsa da onun dünyaya ait bir köşkü yoktur. Parlak bir gönül sarayı vardır. Kendisinin dünyaya ait yalnız fakirlerin ve gariplerin barındığı gibi bir kulübesi vardır. Fakat sen gözündeki hastalıkla onun manevi ve ruhani sarayını göremezsin derler. Bu sözler üzerine Rum elçisinin merak ve hayreti artar. Yükünü, atını, hediyelerini başıboş bırakır. Hazreti Ömer'i aramaya koyulur. Her tarafta halifeyi sorar. Hayretle kendi kendine, demek dünyada böyle bir hükümdar var ki aynı ruh gibi etrafın nazarlarından gizli kalabiliyor diye mırıldanır. Halifeye ram olmak için onu aramaya devam eder.
Bir Arap kadın, işte senin aradığın halife şu hurma ağacının altındadır. Herkes yatakta, döşekte yatarken o bunların zıttına kumların üzerindedir. Git de hurma ağacının gölgesinde yatan zilli ilahiyi, hakkın gölgesini gör, der. Uyumakta olan Hazreti Ömer'den elçiye heybet ve ruhuna hoş bir hal gelir. Elçi, muhabbet ve heybet birbirinin zıddı iki haslet olduğu halde, bu tezadın kendi ruhunda nasıl olup da birleşebildiğine hayret eder. Kendi kendine, ben imparatorlar görmüş ve onların nezdinde takdir toplamış bir kimseyim. Onlarda hiçbir heybet görmediğim halde, bu kişinin heybet ve muhabbeti aklımı başımdan aldı der. Bu halife, silahsız, müdafasız, yerde yatıyor ve uyuyor. Ben ise karşısında bütün bedenimle titriyorum. Bu hal neyin nesidir? Demek ki bu heybet haktandır. Şu aba giyen kimseden değildir der. Rum elçisi böyle ruhi ihtilaçlar yaşarken Hazreti Ömer uykudan uyanır. Rum elçisi Hazreti Ömer'e tazim ile selam verir. Halife selama mukabele eder. Ondan sonra yüreği yerinden oynamış elçiyi can sarayına alır, virane gönlünü tamir eder. Ona derin ve esrarlı sözler söyler. Elçi hal ve makam müşahede eder. Hazreti Ömer'e ayar, yabancı suretinde gelen elçi, yar olur. Bu sohbetin neşvesiyle kendinden geçer. Hatırında ne elçilik kalır ne de bir haber verip almak. Ondaki bu hali sezen Hazreti Ömer radıyallahu anh da ayrı bir vecd ile sohbetine devam eder. Nihayet elçinin gönlünde iman güneşi parıldar ve halifenin huzurunda kelime-i şehadet getirerek saadet kervanına katılır.
HazretiÖmer ve oğlu Abdullah.
HzÖmer'in oğlu Abdullah babasının yanına geliyor. Babacığım 3 bayramdır üzerime yeni elbise alamıyorum diyor. Çünkü o dönemlerde verilen maaş elbise almaya yetmiyor. Aldığı maaşla elbisenin üstünü alıyor, altını alamıyor ya da altını alıyor, üstünü alamıyor. Bayramdan bir hafta 10 gün sonra ise maaş günü. Ama bu maaş onun işine yaramayacak. Çünkü yeni bayramlık elbise alamayacak. O zaman da bayramda yeni elbise giymek kadim bir adet. Haliyle yeni elbiseyle bayrama girmesi gayet doğal olarak karşılanıyor. Bu adetin peygamberlik adeti olduğu da söylenir. Haliyle Abdullah, babası Hazreti Ömer'e, babacım 3 bayramdır giyemiyorum, bari bu bayram yeni elbise giymiş olurum diyor. Hazreti Ömer oğlu Abdullah'a dönerek, iyi de oğlum bu nasıl olacak diyor. Oğlu Abdullah babasına, bana bir mektup yaz. Babacım, Beytülmal'den önceden para çekeyim. Yani 15 gün sonra alacağım maaşımı 15 gün önce alayım diyor. Hazreti Ömer oğluna, tamam git söyle görevliye versin diyor. Oğul Abdullah ise, baba inanmaz ki şimdi elimde bir vesika olmalı diyor. Hazreti Ömer'in oğlu maliye memurundan avans para isteyecek ve memura babasının emri olduğunu söyleyecek olmasına rağmen bana inanmaz ki diyor. Neyse biz hikayeye dönelim. Oğul Abdullah babası Hazreti Ömer'e, sen bana evrak yaz, bir şey yaz ki götüreyim adamın, bana maaşımı avans olarak versin diyor.
HazretiÖmer, tamam diyor. Oğlum Abdullah'a 15 gün alacağı maaşının bir kısmının veya tümünün verilmesine diyerek bir yazı yazıp veriyor. HazretiÖmer mektuba mührü basıyor ve oğluna vererek, git bunu adamıma ver diyor. Oğul Abdullah, heyecan ve büyük sevinçle hazineden sorumlu şimdiki maliyeciye mektubu uzatıyor. Ben maaşımı önceden alacağım, bayrama hazırlık yapacağım. Bu da babamın maaşımın önceden verilmesine dair imzaladığı evrak diyerek veriyor. Memur Abdullah'a dönerek, belgede eksiklik var diyor. Abdullah hayır, ne eksiği diyor. Ve ekliyor, babamın imzası ve mührü var. Daha ne istiyorsun diyor. Memur ise sakin bir şekilde hayır, hayır, burada ifade eksikliği var diyor. Ve ekliyor, sen bu mektubu al Halife Hazreti Ömer'e götür, ifade eksikliği var de ve mektubu yeniden yazmasını söyle diyor. Oğul biraz şaşkın, biraz da düşünceli olarak, başka ne yazacakmış ki diyor. Memur, baban, bu adam 15 gün daha yaşayacak desin, altına da imza atsın, mührü bassın, ben senin paranı hemen vereyim diyor. Oğul Abdullah kağıdı memurun elinden alıyor, ardından ağlıyor, vallahi doğru söyledin diyor. Babamın ne adamları var, Allah hamdü senalar olsun. Devletimiz sizin sayenizde asla ve kata zevale uğramaz. Asla bizim sırtımız yere gelmez senin gibi adamlar olduğu müddetçe diyor. Geliyor Hazreti Ömer'e, Abdullah alamadım baba, evrak eksikmiş ama önemli değil diyor. HazretiÖmer, neden önemli değil, sözümüz yere mi düştü, ne münasebet diyor. Abdullah, babacım sözün yere düşmedi. Ama öyle güzel muamele gördüm ki para, pul, kıyafet gözümden düştü. Öyle ders aldım ki elbise nedir, para nedir. Öyle bir şey yaşadım ki çok önemli ders aldım. Bu bana yeter diyor. HazretiÖmer ne oldu yahu, anlat hele diyerek ısrarcı oluyor. Abdullah başından geçenleri tek tek anlatıyor. HazretiÖmer elindeki kamçıyı kaldırarak, hele bir verseydi, verseydi de o zaman Ömer'i görseydi. Ben de biliyorum vermeyeceğini diyor.